Ailenin geçimi. Estağfirullah ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne bil ma'ruf. Annelerin yiyecek ve giyeceği örfe göre babaya aittir. Baba annenin, evlatlarının geçimini sağlamalıdır. Demek ki ailenin geçimi bölümünde bu ayetle başlamış İmam Nevevi. Baba ailesini geçindirmekle sorumludur. Bu ayette boşanmış kadınların çocuklarını emzirme durumu ele alınmaktadır. Çocuk babaya ait kabul edildiği için onun emzirilmesini sağlamak da babanın görevidir. Baba maddi imkanları ölçüsünde çocuğunu emziren kadının yiyeceğini ve giyeceğini temin eder. Yani boşandığı halde çocuğunu emziren kadının bile geçimini sağlaması gerekirse o zaman evli bulunduğu hanımının, çocuklarının geçimini sağlaması evleviyetle ondan istenir. Bunun miktarını belirlemek problem olursa hakem kabul edilen bir üçüncü şahıs da bu miktarı tayin edebilir. Bununla beraber yapılacak bu ödeme babayı sıkıntıya sokacak kadar fazla olmamalıdır. Konuyla ilgili diğer ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estaizu billah. لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّنْ سَعَتِهِ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللّٰهُ لَا يُكَلِّفُ اللّٰهُ نَفْسًا إِلَّا مَا آتَاهَا. Varlıklı olan kimse varlığına göre nafaka versin. Eli dar olan kimse de verebileceği kadar nafaka versin. Allah hiç kimseye gücünün yettiğinden fazla bir şey yüklemez. Bu ayet-i kerime nafaka konusunda bir prensip ortaya koymaktadır. Bir kimse kime nafaka veriyorsa gelirine göre verecektir. Zenginse fazla verecek, orta halli ise orta derecede verecek. Fakirse az verecektir. İslamiyet aşırı derecede saçıp savurmayı da hoş görmez. Aşırı derecede cimri davranmayı da. Bu sebeple nafakaya esas olan ölçü kişinin maddi gücüdür. Demek ki babadan evi geçindirirken istenecek şeyin orta halli olması burada isteniyor. Ne aşırı onu zorlayacak şekilde ne de cimri davranacağı şekilde gücü nispetinde, kazancı nispetinde ailesinin geçimini sağlamakla mükelleftir. Üçüncü ayet-i kerime ve ma enfaktum min şeyin fehuve yuhlifu. Siz hayıra ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir. Allah rızası için aile fertlerine veya fakirlere harcama konusunda bu ayet bir ölçü getirmektedir. Cimri davranmayın, korkmayın. Rahat harcayın, Allah yenisini verecektir. Cenab-ı Hak sevap kazanmak düşüncesiyle veren kuluna yenisini verir. Vermeyenin malından da bereketi kaldırır. Yani vermeyip kendine saklayınca da çok faydasını görmüyor. Onun da bereketi olmuyor. Dolayısıyla verdikçe Allah da yenisini veriyor. Akarsu, su aktıkça yenisi geliyor akarsunun arkasından. Ama o da temiz su oluyor.
Ama durdukça akmazsa bu sefer göllenmeye, su kokuşmaya başlıyor. Belki yeni arkadan gelecek çıkacak su da duruyor. Aktıkça çıkıyor. Kuyularda öyle demez. Su aldıkça alttan su çıkar. Onun gibi her Allah'ın günü iki melek yeryüzüne iner. Bunlardan biri yine Cenab-ı Peygamberimizin bildirdiğine göre her gün iki melek gelir. Bunlardan birisi Allah'ım malını verene yenisini ver diye dua eder. Diğeri de Allah'ım cimrilik edenin malını yok et diye beddua eder. Dolayısıyla ölçülü bir şekilde, itidalli bir şekilde cömert davranmak her zaman bizden istenen şeydir.